Nefes neredesiniz?
Tahir'le birlikte Zeynep'i aldık. Esma ablayla beraber geliyoruz.
Tamam, ben de geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Ya biraz yavaş olsana da adam mı geldin?
Elinde telefonla doğdun değil mi? İki dakika bıraksan o telefonu ölür müsün? Ula özür dileyeceğim ne?
Özür özür dilemiyorum. Sen bir kadınla nasıl konuşulur onu öğren ilk önce.
Kızım bir git işine de.
Acil yetişmem gereken bir yer olmasaydı var ya seninle öyle pis uğraşırdım ki.
Allah Allah. Ne diyorsun? Çok korktum. Korkudan ha böyle yaprak gibi titriyorum. Ne yapacağız?
Korksan iyi edersin.
Kızım sen hasta mısın? He? Havalara bak havalara. Ne istiyorsun?
Gerzek.
Gerzek mi? Sen önce doğru dürüst küfretmeyi öğren. Gerzek ne ula? Ula dakika bir gol bir arkadaş ya. Nerede manyaklar gelip beni buluyor? Hey yarabbim ya.